Arkadaşlar şimdi sizlere almış olduğum hediyeleri tek tek sayacağım, saymakla bitmiyor. Bakın mobil pazarlamadan iki gigabayt. Şöyle gelelim. Ondan sonra Fırsat Ultra yirmi gigabayt. yirmi gigabayta geçiyorum. Gold WhatsApp'tan geçerli aylık on gigabayt. Yana kaydırıyorum, Gold aylık beş gigabayt. Yana kaydırıyorum, yükledikçe kazandıran üç gigabayt. Yana kaydırıyorum, mobil pazarlama her yöne günlük beş yüz megabayt. Yana kaydırıyorum, salla kazan aylık on gigabayt. Yana kaydırıyorum, günlük bir gigabayt, iki yüz elli megabayt, on gigabayt. Bakın bir sürü hediye internette almışım ve almama rağmen bitirmişim bile. Peki ben bunu nasıl yaptım? Arkadaşlar videomuza başlamadan önce hemen Instagram'ı açın. Instagram'ı açtıktan sonra arkadaşlar yapmanız gereken hemen aramalar kısmına girmek ve arama yerine arkadaşlar Ferhat Yavrutürk T R arkadaşlar. Ferhat Yavrutürk T R hesabına girmek. Ferhat Yavrutürk T R hesabına giriyorsunuz. Bu hesabı takip ediyorsunuz. Çünkü bu hesabı takip ettikten sonra sizlere iletişime geçiyorum arkadaşlar ve on gigabayt internet sizlere ben hediye ediyorum ki hesabım biraz gelişsin diye. Hemen gidin ve beni Ferhat Yavrutürk T R Instagram'ı takip edin. Hemen açıklama kısmında sizlere bir tane link verdim. Daha doğrusu iki tane link verdim. Birincisi on gigabayt linki, ikincisi modlu bip. Modlu bip'e girdiğiniz zaman zaten sizlere hediye internet verecektir. Nasıl? Hemen sizlere açıklama kısmında verdiğim birinci linke tıklayın. Diyor ki kardeşim indir kayıt ol, on gigabayt anında geliyor. Linke tıklıyorsunuz, konta ediyorsunuz. Sizlerin önünüze böyle bir tane uygulama geliyor. Bu uygulamaya geliyorsunuz. Bu uygulamaya geldikten sonra ben butonuna geliyorsunuz. Hemen girişinizi, kaydınızı yapıyorsunuz ve buradan görevler butonuna geliyorsunuz. Görevlerinizi yapıyorsunuz. Görevlerinizi yaptıktan sonra elmas butonuna geliyorsunuz. Elmasınız burada birikiyor. Biriktikten sonra arkadaşlar on on iki saat içerisinde mesajlar butonundan Sugotam sizlere özel bir hediye gönderiyor. Bakın bana gönderdiği gibi. Özel hediyede de diyor ki kardeşim aylık on gigabayt internetin hayırlı uğurlu olsun. Bu bizim birinci taktiğimiz. Gelelim ikinci taktiğimiz. İkinci taktiğimiz ise açıklama kısmında sizlere modlu bip verdim arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Modlu bip'e tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra direkt ben hemen girişinizi yapıyorsunuz kendi telefon numaranızla. Muhakkak açıklama kısmına vermiş olduğum linkten girin arkadaşlar. Girdikten sonra direkt ben önümüze böyle bir tane ekran geliyor. Burada yapmamız gereken çok basit bir şey var. Nedir abi diyecek olursanız arkadaşlar burada kendimize modlu bip'imizi hemen Bip Challenge. Bip Challenge butonu nereden bulacağız? Buradan kanallar var. Kanallar butonuna gelip keşfet butonuna gelip buradan arama kısmına arkadaşlar Chalange yazarsanız bile önünüze çıkacaktır. Çıktıktan sonra arkadaşlar hemen burayı buluyorsunuz ve mesaj gönder diyorsunuz. Mesaj gönder dedikten sonra davet etmek diyorsunuz.